Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İ'lem. Şunu bil. Ennehu şan durum uhtulife fi lev hâzihi. Bu yukarıda kendisinden bahsettiğimiz lev hakkında ihtilaf edilmiştir. Kâle ba'duhum. Bazıları şöyle demiş. Hiye kısmun bir ra'siha. Yani bu başlı başına bir kısımdır. Ne demek? La yahtacu ila cevabin ke cevabi şartı. Yani şart cevaba ihtiyaç duyar ama bu şartın cevaba ihtiyacı duyduğu gibi bir lev değildir. Velakin kad yu'ta leha bi cevabin mensubin ke cevabi leyte. Ancak bazen leyteye cevap olarak nasıl ki mensup, yani daha doğrusu leytenin cevabı bazen mensup geldiği gibi bu leve de cevap mensup olarak geliyor. Ve kâle ba'duhum hiye lev eşşartiyetu. Bazıları da demişler ki bu lev, lev-i şartiyedir ama uşribet mane temenni, kendisine temenni manası içirilmiş
Evet Selim.
diye söyleyenler de var. Ve kâle İbn Malik, İbn Malik Hazretleri de demiş ki hiye lev el masdariyetu, bu lev lev-i masdariyedir. Agnet an fi'li temenni, temenni manasını ifade eden fiilden müstahni olmuştur. O temenni manasını ifade eden fiile ihtiyaç duymamıştır. Ama buradaki lev nedir? Lev-i masdariyedir. Dahil olmuş olduğu cümleyi mastar tevilini indirgiyor demiştir.
Evet.
El hamisu min maani lev. Peki levin manalarından bahsediyoruz. Beşinci manasına gelince en tekune lil ardı. Bu ne için oluyor? Arz için oluyor. Nedir bu arz?
Evet.
Ve huve bi fethil ayni ve sukuni ra'i talebu şey'i bi linin. Yani böyle yumuşaklıkla bir şeyi talep etmek, istemek manasına geliyor. Nahvu lev tenzil bina fetusibe hayran. Lev tenzil bina şayet, ama burada ne yaptı? Cezim mi etti Ahmet?
Normalde lev cezmedenlerden değil, değil mi?
Beni selam. Beni selam.
Orada lev tenzilu bina, şayet sen yanımızda konaklarsan, yanımızda oturursan fe tusibe hayran, sana ne yapar? Hayır isabet eder.
Evet selam.
Zekerehu ey zekere İbn Malik hâzâ fit teshili. İbn Malik bu kısmı ne yapmıştır? Teshil isimli kitabında, eserinde zikretmiştir.
Selam fetusibe mi? Fetusibu mu?
Fe en tusibe diye <clears throat>
Beni selam.
değil mi o temenninin cevabında gelen fiil-i muzarinin başında fa varsa mensup okunur.
Selam bir tane daha bir hocadan da dinlemiştim de o tusibu diye okudu. Orada tam şey yapamadım. Tamam selam.
Ve zekere leha İbn Hişam el-Lahmi manen ahara. İbn Hişam el-Lahmi el-Ensari değil, başka bir mana zikretmiştir. Yani bu levin başka bir manası da var demiştir. Gayrellezi zekerehu, bu yukarıda zikredilen manaların dışındaki ve huve en yekune littaklil. Lev bazen de taklili ifade eder. Nahvu tasaddaku velev bi zilfin ey bi şeyin kalilin hakirin, yani az bir şey de olsa tasaddukta bulunun. Muhrakin, bi zilfin muhrakin, böyle yani en azından diyelim ki bir hayvan kestiniz, en azından o kelle paçasını böyle, tamam mı, ateşte kızartıp işte kaynatmaya hazırlamış olduğunuz, en azından onu bile olsa bir tasaddukla onu bir tasadduk edin yani birisine, bir fakire, bir muhtaca, yani en az da öbür tarafa da bir yatırımınız olmuş olur.
Evet.
وَاتَّقُوا النَّارَ وَلَوْ بِشِقِّ تَمْرَةٍ, yani ateşten kendinizi koruyun. Velev ki yarım hurma dahi olsa az görmeyin. O yarım hurmayı da ne yapın? Tasaddukta
Tatbik edin. Evet selam.
bulunun. Ve fîhî nazarun, bizim Şari Hazretleri İbn-i Hişam el-Lahmi'ye bir <clears throat> şeyde bulunmak istiyor, tarizde. لِأَنَّ لَوْ هَذِهِ هِيَ الشَّرْطِيَّةُ el-muradifetu li'in.
Değil mi? Diyor ki kardeşim bu lev, lev şartiyedir. İne muradif olan, eş anlamlı olan levdir. El vaslu bi ayniha dahiletun ale haberi kâne. Ne dedi şimdi o ibareyi anladın mı sen Ahmet? <clears throat> Ahmet sesim geliyor mu?
Geliyor Seydam, dinliyorum.
Ve fihi nazarun li'enne lev hâzihi hiye eşşartiyetu el muradifetu li'in. Evet. El vaslu bi ayniha. Evet. Allah. Evet. Başka bir nuska yok değil mi yanında Ahmet?
Hall'ün başka nüshası yok Seydam. Haşimiye sadece. Bendeki.
Onu bir durdurabilir misin? Şu bende bir tane vardı, bir bakayım orada ne yazıyor. Şimdi burada zannedersem o el vas yani li inil vasli bi ayniha orada bir şeylik var Ahmet, tamam mı? Gerçi o diğer nuskada el vasliyeti bi ayniha diyor da sanki ini vasliyeye benzetiyor. Halbuki biz burada lev ile ini şartiye ile levi birbirine benzetiyoruz. Yukarıda İbn-i Şam el-Lahmi dedi ki bu kardeşim hangi levdir? Taklil manası ifade eden levdir. Burada da biz de diyeceğiz ki لِأَنَّ لَوْ هَذِهِ هِيَ الشَّرْطِيَّةُ الْمُرَادِفَةُ لِإِنْ الدَّاخِلَةُ ala haberi kâne. Öyle gidiyoruz Ahmet. O diğer kısmın üzerini veya altını bir çiz. Başka nuskalardan bakarsan yine tamam mı? Karşı şey yapabiliriz yani meseleyi ele alabiliriz.
Tamam Seydam.
Hiye eşşartiyetu el muradifetu li'in eddâhiletu, oraya bir tane elif lam koymak lazım. Eddâhiletu ala haberi kâne. Kânenin haberine dahil olan ine muradif olan levdur diyoruz. Mahzufen değil mi?
Evet.
Ala haberi kâne mahzufen takdiruhu tasaddaku velev kâne bi zilfin muhra değil mi? Muhrakin. Vettekû vettekkav değil mi? Vettekû ennâre velev kâne bişşikki temretindir yani. Ke kavlihim iltemis velev hatemen min hadidin. Hazreti Peygamber'e sahabe-i kiramdan fakir bir sahabe geldi, evlenecek, mehir parası yok, başlık yani mehir verecek bir şey yok.
Hazreti Peygamber de hiçbir şeyin yok mu dedi ya. O zaman dedi git bir tane demirden bir yüzük yap da ne yap onu tak dedi yani.
Evet Seyyidina.
Vedrib velev zeyden, yani velev kâne zeyden. Döv de birisi isterse Zeyd olsun. Ve ki kavlihi la ye'men la ye'menid dehre zu bagyin, la ye'men la ye'menu eddehre, zamana güvenmesin değil mi? O zaman onu la ye'men la nahiye yapalım. Onu geçişte de kesre vereceğiz yani orada damme koymuş ama zu bagyin zalim olan kişi velev meliken, melik de olsa, padişah da olsa, kral da olsa zalimse ne yapmasın? Zamana güvenmesin. Velev meliken cunuduhu daqa anha es-sehlu vel cebelu. Yani askerleri dağlara ve ovalara sığmayacak kadar çok olsa dahi zalimlik yapıyorsa bir melik, o ne yapmasın? Zamana
Güvenmez.
güvenmesin, her an tepe taklak gidebilir yani.
Evet Seyyidina.
Et-takdir velev kâne hâtemen min hadidin velev kâne meliken. Yani buradaki lev in şart edat olan ine benzetiyoruz ve orada fiil hasfe gitmiştir. Takdir ediyoruz. İ'lem enne lev khassetun bil fi'li, fiile dahil olur. Ve kad yeliha ismun merfu'un fa'ilu fi'lin mahzufin. Lev'den sonra bazen merfu bir isim gelebilir. O da mahzuf bir fiilin failidir. Ama ancak şu şartla hasfe gidebilir. Yufessiruhu ma ba'dehu. Daha sonra kendisinden sonra gelen bir fiil orada hasfe giden fiili ne yapabilir? Tefsir etme şartıyla. Ki kavlihim lev zatu sivarin latametni lem yekun li arun bilatmiha. Yani bir cariye hür bir adama tokat atmış. Adam da demiş ki ya bu hür bir kadın olsaydı bari, yani hür bir kadından bir tokat yedik yani o kadar fazla olmazdı. Sosyete içerisinde
Mahcup olmaz.
rezil olmazdık yani mahcup olmazdık. Ancak bir cariyenin tokat atmasıyla yerle yeksan olduk yani adam demiş. Oldu mu Ahmet?
Evet Seyyidina. Evet Seyyidina.
Levzatu sivarin, yani böyle bilezik takan bir kadın olmuş olsaydı latamet, yani orada köleler tabi takmıyorlar. Cariyeler takmıyorlar. Hür kadınlar takıyor. Latametni, beni dövmüş olsaydı lem yekun li arun bilatmiha, onun tokatıyla yani ayıplanmış olmazdım ben. Ev ismun mensubun kezalike, bazen de mensup isim de gelebilir. Nahu lev zeyden, burada kâne ismiyle beraber hasfe gitmiştir. Lev zeyden ra'eytuhu lev zeyden ra'eytehu ekrem, böyle mi okuyalım? Ra'eytuhu ekremtuhu, yani Zeyd'i görmüş olsaydım ona ne yapardım? İkram ederdim. Ev haberun likâne mahzufen kema merre, veyahut da mahzuf olan kânenin haberi gelebilir. Ev ismun huve fi zahiri mübtedaun ve ma ba'dehu haberun, veya bir isim gelebilir ki zahirde o müptedadır, kendisinden sonraki gelen de haberdir. Ke kavlihi lev bi gayril ma'i halki şerikun, yani boğazım sunun dışında, yani başka bir şeyle, yani başka bir şey boğazımda kalmış olsaydı, sunun dışında bir şey boğazımda kalmış olsaydı suyla ne yapardım ben onu?
Giderirdim yani seni.
Giderirdim yani, ama yani boğazımda kalan şey su. Onu peki neyle gidereyim diye o makamda, o meyanda söylenmiş bir şiir.
Evet Seyyidina.
Evet. Ve in eratte el ginâe min kasvi bahsi lev, yani daha tafsilatlı bir bilgi elde etmek istiyorsan fatlubhu min kitabil musannifi Mughni el-Lebib. Mughni Lebib'e müracaat et. Orada daha tafsilatlı bilgiler var Ahmet. Benden bu kadar diyor.
Evet Seyyidina.
Enne-u sadisu.
Diye devam ediyor Seyyidina.
Evet. Burada mı kalıyoruz Ahmet?
Müsaade ederseniz burada kalalım Seyyidina.
Tamam.